Şimdi diyor ki, dikkat ettiniz mi? Bütün açılarım doksan dereceden küçük. Bak altmış beş, elli beş, altmış. Bütün açılarım doksan dereceden küçüktür. O yüzden benim adıma dar açılı üçgen denir. Diyelim bunlar bana verilmemişse öğretmenim nasıl anlayacağım? İletkinle ölçerek anlayacaksın güzel çocuğum. Okey mi? Okey. Tutacaksın, çevireceksin kenarlarını, kendini ölçerek yapacaksın zaten. Şu an sana verilmiş, hazır bu cepte. Anlaşıldı mı? Bütün açıları dar açı olduğu için buna biz dar açılı üçgen diyoruz. Okey, okey. Ayaz'cığım aç kapıyı, öğretmenin terlemeye başladı. Aç çocuğum. Evet. İşte dik açı geldi. Dik açılı üçgen. Diyor ki ben bir dik açılı üçgenim. Dik üçgenim diyor. Çünkü açılarımdan bir tanesi, bir tanesi dik. Yani bak burada bir tanesi dik. Bir tanesi dikse o açıya biz dik açılı üçgen diyoruz. Nasıl? Süper, harika. Bilgiler cepte, attım cebe dursun. Diğer üçgenime geçtim. Merhabalar. Merhabalar çocuklar. Geniş açılı üçgenim niye? Geniş açılı üçgenim. Açılarımdan diyor biri genişse ben geniş açılı üçgenim diyor. Açılarından bir tanesi genişse ben diyor geniş açılı üçgenim diyor kendisi. Bir tane yüz on gördüm. Oo, o zaman bu direkt geniş açılı üçgen oldu. Nasıl? Çok iyi. Şimdi hemen özet geçelim. Eğer bütün açıları dar açıysa o üçgenin adına dar açılı üçgen. Eğer açılarından bir tanesi dikse dik açılı üçgen. Eğer açılarından bir tanesi geniş açıysa geniş açılı üçgen. Ne kadar kolay. Attın hepsini cebe. Çıt çıt, doldu cepler. Tamam mı? Ve ne atmıştım cebime? Şurada duruyordu. Şu cebime mi attım? Hangisini atmıştım? Şunu attım. Şunu attım galiba. Neydi? İç açılarının hepsinin toplamı yüz seksen.